iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı sekizinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Kader İnancı Ünitesi İkinci başlık İnsanın İradesi ve KADER. Evrenin yasaları insanı doğrudan ilgilendirir. Bu nedenle insan bu yasaları dikkate alıp önlem almalı, onlara uygun bir yaşam sürmelidir. Bunları yapmazsa kendisi zarar görür. Örneğin, sağlıklı olmak için biyolojik yasalara uygun yaşamalıdır. İyi beslenmeli, sigara, alkol, uyuşturucu madde kullanımı ve benzeri kötü alışkanlıklardan uzak durmalı ve temiz olmalıdır. Toplumda mutlu ve huzurlu bir yaşam sürmek istiyorsa toplumsal kurallara uymalıdır. Geçimini temin etmek için Allah'ın Celle Celaluhu verdiği nimetlerden faydalanmak istiyorsa doğaya zarar vermemelidir. Ancak diğer varlıklardan farklı olarak insan bu yasalara uyup uymama konusunda serbest bırakılmıştır. Evrende insan dışındaki her varlık Allah'ın Celle Celaluhu koyduğu yasalara uymak zorundadır. Başka seçenekleri yoktur. Örneğin hayvanlar yaratılışları gereği kendilerine verilen görevleri yerine getirirler. Tercih hakları yoktur. Ancak insan böyle değildir. O diğer varlıklardan irade sahibi ve özgür olmasıyla ayrılır. Allah Celle Celaluhu insana seçme ve seçimini de yapma gücü vermiştir. İnsana iyiyi ve kötüyü peygamberler ve ilahi kitaplar göndererek bildirmiştir. Bunun yanı sıra iyiyi ve doğruyu ayırt edebilmesi için akıl vermiştir. Ancak iyi ve doğru iş ve davranışlardan hangisini seçip yapacağını da insana bırakmıştır. Bunlarla ilgili olarak Kur'an'da şöyle buyrulur. Şüphesiz biz ona doğru yolu gösterdik. İster şükredici olsun, ister nankör. İnsan Suresi üçüncü ayet-i kerime. Dolayısıyla insanın iyi ve kötü fiil ve davranışlarından birini seçme ve eyleme koyma özgürlüğü vardır. İnsanın özgürlüğü zorlama ve baskı altında olmadan kendi iradesiyle karar vermesidir. Yani özgürlük bir şeyi yapma ve bir şeyi yapmama arasındaki seçimdir. Seçme ve eylem özgür olmanın zorunlu koşuludur. İnsan için sınırsız bir özgürlük de yoktur. İnsan iradesinin bir sınırı, sonu vardır. İnsan iradesi sayesinde davranışlarından sorumludur. Buna cüz'i irade denir. Buna göre insan kendisini doğrudan ilgilendiren alanlarda özgürdür. İnsanın aklını kullanarak seçme ve karar verme iradesi olmasına rağmen kendisi ile ilgili bazı durumlarda hiçbir etkisi yoktur.
Örneğin, insanın nerede, ne zaman, hangi ailede, hangi cinsiyette dünyaya geleceğini tercih etme yetkisi ve gücü yoktur. O, gücünün yettiği, bilgisinin sınırlarını aşmayan oturması, kalkması, çalışması, oruç tutması ve benzeri iş ve davranışlarda kendi iradesini kullanabilir. Sınırsız, mutlak ve sonsuz bir irade özgürlüğü ancak Allah Celle Celaluhu için söz konusudur. Allah Celle Celaluhu'nun iradesine külli irade denir. Onun iradesi hiçbir şeyle bağlantılı değildir. Allah Celle Celaluhu istendiğini diler ve seçer. Evrende meydana gelen her şey Allah'ın Celle Celaluhu külli iradesi ile gerçekleşir. İnsan da Allah Celle Celaluhu'nun kendisine tanıdığı sınırlar içerisinde iş ve davranışlarını seçer. İnsan fiil ve davranışlarında irade hürriyetine sahiptir. Hür iradesiyle yapacağı iş ve davranışları seçer. Ancak bunları yapabilme gücünü, yani gerçekleştirebilmesini sağlayan Allah Celle Celaluhu'dur. Çünkü her şey onun iradesi ve yaratması ile gerçekleşir. Nasıl ki evrende bütün fiziki ve biyolojik yasalar Allah Celle Celaluhu'nun iradesi ve yaratmasıyla meydana geliyorsa, insanın özgür iradesi ile seçip yaptığı iş ve davranışlar da Allah Celle Celaluhu'nun yaratmasıyla gerçekleşmektedir. Diğer taraftan Allah Celle Celaluhu insanın kendi hür iradesiyle seçeceği fiil ve davranışların nerede ve ne şekilde seçileceğini sonsuz ilmiyle bilir. Bu bilgisiyle diler ve takdir eder. Zamanı gelince de insanın özgür seçimi doğrultusunda o iş ve davranışı yaratır. Allah Celle Celaluhu'nun sonsuz ilmiyle bilmesinin insanın seçimi üzerinde bir baskısı yoktur. Aslında insan Allah'ın Celle Celaluhu kendisi hakkında sahip olduğu bilgiden habersizdir. Yaşarken de bu bilginin etkisinde kalmaksızın kendi iradesiyle davranmaktadır. Etkinlik. Yorumlayalım. Bu sözü sen mi söylüyorsun? Ebu Ubeyde. Hazreti Ömer radıyallahu anh halifelik döneminde bir gün Şam'a gitmek üzere yola çıkar. Onu yolda Şam'daki ordu komutanları karşılar ve ona Şam'da veba hastalığı çıktığını haber verirler. Hazreti Ömer radıyallahu anh önlem olarak bu salgın hastalığın çıktığı yere girmemeye karar verir ve yanındakilere geri dönüleceğini söyler.
Onun bu sözü üzerine komutanlardan Ebu Ubeyde radıyallahu anh, "Ey halife, şimdi sen Allah'ın Celle Celaluhu kaderinden mi kaçıyorsun? Allah Celle Celaluhu ölümümüzü bu hastalıktan takdir etmişse ölürsünüz, takdir etmemişse size bir şey olmaz" der. Hazreti Ömer radıyallahu anh onun bu sözünü çok yadırgar ve şöyle der: Ey Ebu Ubeyde radıyallahu anh, bu sözü sen mi söylüyorsun? Der ve şöyle devam eder. Evet, Allah'ın Celle Celaluhu kaderinden yine Allah Celle Celaluhu'nun kaderine kaçıyorum. Allah'ın Celle Celaluhu hakkımızdaki takdirini bilmediğim için tedbir alıyorum. Hazreti Ömer radıyallahu anh kader konusunun daha iyi anlaşılması için ona bir de şu çarpıcı örneği verir. Senin develerin olsa, onlar iki taraflı bir vadiye inseler, vadilerden biri verimli, diğeri de verimsiz, çorak olsa, sen de verimli yerde develerini otlatsan, Allah Celle Celaluhu'nun takdiri ile otlatmış olurdun. Onları burada değil de çorak yerde otlatsaydın, yine Allah Celle Celaluhu'nun takdiri ile otlatmış olmaz mıydın? Yukarıdaki olayı insanın iradesi ve kader arasındaki ilişkisi açısından arkadaşlarınızla yorumlayınız. İnsan kendi iradesiyle tercih ettiği fiil ve davranışlarında da sonsuz bir özgürlüğe sahip değildir. O, özgürlük hakkını kullanırken beraber yaşadığı insanların özgürlüklerini de dikkate almak zorundadır. Özgür bir varlığım diyerek insan her istediğini de yapamaz. İnsanın akıl ve irade sahibi olması sorumluluğu da beraberinde getirir. Sorumluluk, verilen karar sonrasında ortaya çıkan sonuçların kabul edilmesidir. Sorumluluk, insanın iradesi ve seçiminin bir sonucudur. İnsanın davranışları zorunlu ve seçimli olmak üzere ikiye ayrılır. Nefes alıp vermesi, kalp atışı, sindirim sisteminin çalışması ve benzeri eylemleri zorunludur. Anne baba seçimi, soyunun belirlenmesi gibi durumlar da seçim dışındadır. Bunlarda seçme özgürlüğü olmadığı için sorumluluğu da yoktur. Ancak namaz kılmak, oruç tutmak, bir fakire yardım etmek, bir yere gitmek gibi özgür iradesiyle seçip yaptığı iradeli fiil ve davranışlarından sorumludur. İnsanın sorumlu bir varlık olmasının sebebi, aklını kullanarak ona iyilik ve kötülüğü ayırt etme yeteneğinin ve seçme özgürlüğünün verilmiş olmasıdır. Bununla ilgili olarak Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulur. Nefse ve ona bir takım kabiliyetleri verip de iyilik ve kötülüklerini ilham edene yemin ederim. Şems suresi yedi ve sekizinci ayet-i kerimeler.
Kur'an-ı Kerim'de herkes kazandığı şeyler karşılığında rehin tutulmuştur. Tur suresi yirmi birinci ayet-i kerime. Hiç kimse bir başkasının günahını çekmeyecektir. Zümer suresi yedinci ayet-i kerime gibi pek çok ayette insanın kendi seçimi sonucunda yaptığı fiil ve davranışlarından sorumlu olacağı bildirilir. Herkesin kazandığı iyiliğin kendi yararına, kötülüğün de kendi zararına olacağı vurgulanır. Kur'an'da insanın ilgisine ve bilgisine sunulan tüm konular ona sorumluluklarını göstermekte ve hatırlatmaktadır. Çünkü insanın ilgili olduğu her şey kendisine bir sorumluluk yüklemektedir. Bunun için insanın sahip olduğu yeteneklerini yerli yerince kullanması gerekir. Bunu iyi yapmayan ve sorumluluklarının bilincinde olmayan insan Kur'an'da eleştirilir. Diğer taraftan Kur'an'da insanın sorumluluğu onun başına gelen olumsuzlukların belirt. Diğer taraftan Kur'an'da insanın sorumluluğu onun başına gelen olumsuzlukların belirtildiği ayetlerde de vurgulanarak şöyle buyrulur. Allah Celle Celaluhu onlara zulmetmedi. Fakat onlar kendi kendilerine zulmediyorlar. Ali İmran suresi yüz on yedinci ayet-i kerime. İnsanın kendine haksızlık etmesi, onun özgür iradesi de seçimini yanlıştan yana yapmasıdır. İnsanın iyi veya kötü fiil ve davranışlardan birini seçme ve gerçekleştirme özgürlüğü vardır. Bunun da sorumluluğu kendine aittir. Burada yol gösteren Allah Celle Celaluhu buna uyup uymada, buna uyup uymamada hür olan ve sonucuna katlanacak olan insandır. İnsan kaderi bahane ederek kendisini sorumluluktan kurtaramaz. Bir insan Allah böyle yazmış, alın yazım buymuş, Allah böyle takdir etmiş, ben ne yapayım diyerek hem kötülük yapamaz hem de kötülük işledikten sonra da kendisini suçsuz gösteremez. Kaderi mazeret olarak ileri süremez. Çünkü bu fiiller insan böyle tercih ettiği için onun seçimine uygun olarak Allah Celle Celaluhu tarafından yaratılmıştır. İnsan iradesinin olmadığı, her şeyin kaderde önceden belirlendiği şeklindeki anlayış doğru değildir. Örneğin hırsızlık yapan bir kişinin ben kader mahkumuyum bahanesiyle suçunu kaderine bağlaması ve sorumluluğu Allah Celle Celaluhu'ya yüklemesi İslam'a uygun bir anlayış ve davranış değildir. Çünkü hırsızlık yapmak kötü bir davranıştır ve İslam dininde yasaklanmıştır. Burada kişi hırsızlığı kendi özgür iradesiyle tercih edip yapmıştır. Allah Celle Celaluhu'nun yasakladığı bu kötü davranışı yapmak ve bunun Allah'ın yazdığı ve zorladığı bir kader olduğunu iddia etmek çelişkidir.
Hırsızlık yapan kişi bu kötü davranışı kendi tercihiyle yapmıştır ve yaptığından sorumludur. Bunun Allah Celle Celaluhu'nun belirlemesi sonucu karşılaştığı bir durum olduğunu düşünerek yanlış bir kader anlayışına yönelmemelidir. İstenmeyen sonuçların ortaya çıkmasında <clears throat> evrenin yasalarını görmezden gelmenin etkisi etkili olduğunu, istenmeyen sonuçların ortaya çıkmasında evrenin yasalarını gözet görmezden gelmenin etkili olduğunu fark edebilmelidir. Etkinlik. Değerlendirelim. Kula bela gelmez hak yazmayınca, hak bela yazmaz kul azmayınca. Yukarıdaki halk deyişini insanın sahip olduğu akıl, irade ve sorumluluk gibi kavramları da göz önünde bulundurarak İslam'ın kader anlayışı açısından arkadaşlarınızla değerlendiriniz.